Herkese merhaba. Bugün Van bölgesine ait bir yemek olan sengeseri yapacağız. Şöyle göstereyim. Burada yeşil mercimeğimiz var. Burada tabii kurut İzmir'de bulamadığınız için kurut yerine süzme yoğurtla yapacağız. Ve bol soğanımız var. Burada da etimiz var. Hepsini birazdan birleştireceğiz. Aşama aşama göstereceğim. Evet, ince ince doğradığımız soğanlar tabii bol oluyor. İyice zeytinyağında kavuracağız. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarımız iyice karamelize oldu. Bu sırada şöyle gördüğünüz gibi salçayla soğanı, salçanın tadı geçene kadar iyice kavuruyoruz. O salçanın çiğ tadı kavurarak pişmiş oluyor ve o çiğ tadı geçmiş oluyor. Şurada da etlerimiz var. Birazdan etlerimizi bunun içine katacağız. Tabii o sırada şöyle göstereyim. Burada süzme yoğurdumuzu içine, burada şöyle göstereyim. Süzme yoğurdumuzu içine bir tane yumurta kırarak suyla beraber biraz açtık. Yumurta kırmamızın en büyük nedeni de ikisini birleştirirken, yani yemekle süzme yoğurdu birleştirirken yoğurdun kesilmemesi. Şimdi soğanlarımız ve salçamız kavruldu. İçine ayrı bir yerde pişirdiğimiz etlerimizi atıyoruz. Etlerimiz biraz et sulu olması için biraz sulandırdım. Bunu bu şekilde döküp şu anda et sulu ve etli bir şekilde biraz lezzetlerin birbirine geçmesini sağlıyoruz. Şu şekilde. Evet, soğanlarımız, etlerimiz kaynadıktan sonra ayrı bir yerde pişirdiğimiz mercimeğimizi içine katıyoruz. Şöyle bir karışıp lezzetlerin özleşmesini sağlıyoruz. Evet, şimdi yemeğimiz iyice pişti. Sıra kurutumuz olmadığı için süzme yoğurdumuzu yemeğimizin içine katıyoruz. Daha önceden dediğim gibi süzme yoğurdumuzun içine bir tane yumurta kırdım. Yumurtamı kırmamın sebebi de yoğurdumun Yemeğin içinde kesilmemesiydi. Şöyle yoğurdumuzu, süzme yoğurdumuzu döktükten sonra şöyle karıştırıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ikisinin özleşme, yani ikisi güzel oluyor. Özleşleşmesini sağlıyoruz. Orasını diyemedim. Ama siz anlamışsınızdır. Şöyle. Evet. Size bugün Van yöresine ait sengeser yaptım. Şöyle size göstermek istiyorum. Buyurun. Afiyet olsun.